Misafirler, hepiniz Akülü Engelli Araba Projemize hoş geldiniz. altı Şubat'ta ülkemizde meydana gelen asrın felaketi diye niyetle, e, nitelendirdiğimiz depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerime tekrardan Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı dilerim. Wegwijzer ekibi olarak siz değerli misafirlerimize Hollanda'da yaşayan gurbetçilerimizden kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı getirdik. Akülü Engelli Araba Projesi ve diğer projeler hakkında diğer arkadaşlarımız gereken bilgileri siz değerli misafirlerimize aktardığını düşünerek tekrardan bahsedip siz değerli misafirlerimizin kıymetli vaktini almak istemem. Buna istinaden Wegwijzer ekibi olarak bizleri sizler ile burada buluşmaya vesile olan ve diğer projelerde bizlere desteklerini esirgemeyen İ H H Hollanda ve Avrupa Yardım Vakfı'na bu akülü engelli arabalarını bağışlayan ve diğer projelerde bizleri bizlerden desteklerini esirgemeyen tüm bağışçılarımıza, bu projede emeği geçen tüm kardeşlerime ve buradaki değerli misafirlerime teşekkürlerimi sunarım. Allah'a emanet olun.